Şu penguen muhabbetini gördün mü sen? Her yerde editi var. Bir sürü baya baya gündem oldu.
Gördüm, evet.
Cüneyt Özdemir bile almış onu işlemiş. İşte sürü sizin düşünmemenizi ister, uyum sağlamanızı ister. Sürüden ayrılınca falan filan. Sürüye uyma,
Ferdiyetçi mi o yani?
ferdiyetçi ol. Yalnız kal. Sürüye uyma, yalnız kal kanka.
Evet, altı dolu değil mesela yani, evet. Sen izleyince farklı bir şey çıkartıyorsun.
Evet.
Z kuşağındaki izleyince bambaşka şey çıkıyor.
Evet.
İşine geleni yani aslında herkes istediğini anlıyor orada.
Doğru. Aslında daha kötüsü işine gelen de değil. Kaydırdığı videolar boyunca onun bilinç altında kalanlar. Kaydırdı, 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 kaydırdı. Ne gördü abi orada?
Yani nasıl düşünmesini istedilerse öyle.
Öyle ve iş şöyle geldi ve nasıl düşünmesini istiyorlar peki? Sen değerlisin, sen başarırsın, hayallerinin peşinden koş. İşte biri sana şöyle davranıyorsa onu hayatından çıkar. Biri sana şöyle üstten konuşuyorsa onu yavaşça konuşarak cevap ver. Telkini bastın, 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 ne oldu? Şimdi
Yani sonra öyle düşünecek yani.
100 kişi olur. Bu videoyu işte biri sana şöyle davranırsa şöyle yap, böyle davranırsa böyle hareket et, tek başına git, ayrıl, toplumla bırak, sürüye uyma. Bir kişi izlerse ne olur? O bir kişi için işte belki bir ufuk açıcı, hüsnü zan ederek konuşuyorum. Belki bir ufuk açıcı bir şey oldu.
Evet.
Abi o 100 kişi de o videoları izliyor. En azından hadi 90 kişi izlesin, 95 kişi izlesin. Onlar hepsi birden izliyorlar. Bu sefer hepsi diğerlerine ne gözüyle bakıyor? Bunlardan ayrılmam gerekiyor. Bunlardan ayrılmam gerekiyor. Ayrıldın, yalnız kaldın kanka. Sonra depresyon. Yalnız kaldım. Yani ondan önce işte YouTube canlı yayınına gir, adımı oku. 10 kişilik yayına giriyor. Adımı oku, beni mod yap. Yani geldiği yer işin orası. Yalnız kalınca ne oluyorsun? Yalnızlık iyi bir şey değil ki oğlum. Yani belli başlı konularda belki odaklanmak için bir şeye. Yani bir konu gelir, bir üretim aşamasında, bir şeyi ortaya koyma aşamasında. O da sürekli yalnız olarak değil. Belki kimseden destek görmeyeceğini hissettiğim bir konuda yalnız kalma tercih edilebilir. Sonra harekete geçip tercihinin doğru olup olmadığını görmen lazım. O süreci yalnızlıkla devam ettiremezsin. Kimse destek vermiyor olabilir. Ama ben bir hamle yaparım. Sonra eğer yaptığım hamleyle birlikte o düşünceleri tersine çıkarabiliyorsam bana karşı oluşan, ulan biz yanlış düşünüyormuşuz. Ha, onları bu sefer yanıma doğru alırım, doğru mu? Diğerlerini yanına çekersin. Yahut katılmak isteyeni diyelim. Bu sefer birlikte güçlenerek büyürsün. Yani o iş tek başına olmaz. Yani tek başına olsaydı şirket diye bir şey olmazdı, değil mi? Devlet diye bir şey olmazdı yani.
Takım diye bir şey olmazdı. Tek başına olsaydı hep tek tek insanları konuşursun. O iş öyle değil yani. Birlikten kuvvet doğuyor. Temel bir şey. Birliği sağlayan en kuvvetli maya ne? Din abi. Din. İnanç sistemi. İnanç sistemini sen dinci geçinenlerle, din tüccarlarıyla bozdun.
Evet.
Sonra ne var? İşte sözde milliyetçilik, bilmem ne, kavmiyetçilik var. Tamam. Hadi bir yere kadar şöyle hani toplumun en azından biri birine düşman olmaması için bir yerde tamam desek mesela, tamam. Şöyle düşün. Herkes Türk bu ülkede. Farklı bir milletten insan yok. Ve bütünleşik olması için, insanların birbirine düşman olmaması için hadi tamam dedik milliyetçiliği. Ne oldu abi milliyetçilik? Apo'ya övgüler düzmeye geldi. O oradan tersinde, yani milliyetçiliğin temsilcisi milliyetçiliği dağıttı. Dinin sözde temsilcisi tırnak içinde. Hiçbir parti bir şeyin temsilcisi değil de. Dinin temsilcisi sözde kendini dindar gösteren partiyle ne oldu? Din darmadağın oldu. Doğru mu? Yani darmadağın oldu yani.
Evet.
Bu sefer elde ne kaldı abi? Bir takım yalnızlık kaldı.
Yalnızlık.
Bir takım çünkü evet,
Yalnızlık. Çünkü insanlar kandırılmak ve suistimal edilmek ile biten senaryoların sonrasında artık ait olabileceği bir yer bulamıyor artık. Yani diyor ki artık bari zarar görmem ya da bari ben yönetirim.
doğru.
Çünkü ben kendime samimiyim. Kendimi kandırmam. Şeyi yönetmek kolay ya. İnsanları parçalamaksa eğer şeytani fikrin hedefi, o zaman insanların birleşebileceği her yeri bozacaksın. Özellikle de din dediğin gibi. Dini bozduğun artık insanların en büyük cemiyetler kurabileceği şeyi yıktın demektir.
Yıktın.
Zaten parti, purti, milliyetçilik, zart zurt daha kolay. Dini yıkabildikten sonra öbürkülerini çok daha rahat yıkarsın.
Doğru.
İnsanlar da artık saçma sapan şeylere başvuruyor.
Yukarıdan aşağı.
Mesela takım tutmak baktığında kimseye bir faydası olmayan boktan bir şey yani.
Evet, doğru.
Kimseye bir fayda. Ama niye oradalar? Çünkü bir samimiyet görüyorlar orada. Yani bir aidiyet var orada.
Bir aidiyet ve bir aidiyet. Evet.
Onu istiyor. Ve kandırılmıyor kendince. O da bir şey çıktığı anda mesela bir taraftar grubu, bir takımın taraftar grubu da birkaç parçaya ayrıldığında artık orada da parçalanmalar başlıyor falan filan.
Oluyor.
Ama en çok din tabii. Çünkü karşı tarafa geçip düşünsen de böyle yaparsın yani. İnsanı karşına Büyük bir ordu çıkaracak yerleri bozman lazım.
Ve yukarıdan aşağı en büyük birliği boza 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 aileye geliyor. Aileyi de bir şekilde bozdular.
En bozulmaması gereken şeylerden bir tanesi de aile.
Evet. Oraya kadar getirdi. Onu da dağıttı.
Evet.
Çünkü şöyle adam diyor ki evlenin 3 çocuk yapın. Evlenin 3 çocuk yapın. Abi senin söylediğin talimat bende bir karşılığı yok onun yani. Toplumda bir karşılığı yok. Çünkü toplum şeyi görüyor. Sokakta abi cinayet var. Adalet yok. Uyuşturucu var. Engelleyen yok. Doğru mu?
Evet.
Birileri bir zor duruma düşüyor. Kimse devletin bunu çözebileceğine inanmıyor. Sedat Peker o yüzden şu an bu ülkenin en çok umut bağladığı, adaletine en çok güvendiği, merhametine en çok güvendiği adam.
Çünkü hızlı bir şekilde çözmesi deniyor.
Hızlı, anlık.
Hızlı. Bir gün sonra o hadise oluyor, bir gün sonra hesabı kesiliyor. İnsanlar buna acıkmış. Adam kiracısıyla şeye düşüyor, ihtilafa düşüyor. 2 sene sonra karar çıkıyor yani. İki oğlum sonra artık o yatırımın bir manası kalmadı kiralamadıktan sonra.
Bir de benim kafamda oluşturduğu sıkıntı ne onun?
Maddi manevi adama zararı var. Hızlı çözmesi Sedat Peker'in en çok sevilmesine sebep olan şeylerden biri. Bir şeye takılmıyor.
Yani devlete vatandaş güvenmiyor. İnanmıyor da, doğru mu?
Evet.
Dolayısıyla söylediği evlen 3 çocuk yap. Bu ne oluyor? Sen bir matematik görmüşsün abi. Nüfus için, ülkenin genç kalması için. O gençlik kalmasının sebebi de bir takım işler yürüsün diye ha. Yani çok böyle <laughs> umurunda olduğundan değil yani.
Tabii tabii.
Birileri çöpü toplasın, birileri market açsın, birileri işte bilmem ne hizmetini sağlasın diye. Burada bir hareket olsun yani, anladın mı? Yani ülke ileri gitmesin, yukarı gitmesin.
Yok canım, adam elindeki kaynağı daha verimli bir şekilde kullanmamış ki.
Yok. Öyle bir derdi de yok.
Adam diyor, adam mühendis bilmem ne olmuş. A101'de çalıştırıyorsun kaynağını. Elindeki kaynağı böyle muamele yapıyorsun sen. E benden de 3 tane daha istiyorsun. Neye istinaden istiyorsun bunu?
Doğru.
Yani ne yapacaksın? Uyuşturucu bağımlısı mı yapacaksın? A101'e adam mı lazım?
Sokakta bıçaklatmaya yahut genç mi lazım yani?
Ha, bu mu lazım? Ben niye çocuk yapayım yani? Kusura bakma. Yapmam yani. Yapıp sana nasıl emanet edeceğim? Zaten beni almışsın, çevrelemişsin. Çocuk yetiştirme gibi bir ihtimalim yok yani. Çok iyi bile bilsem çocuk yetiştirmeyi, eğer mali durumum çok müsaade etmiyorsa, normal çalışansam, zaten beni saf dışı bıraktın.
Evet.
Çocuk tek başına gidiyor. Senin elinde. Senin elindeki çocukların durumunu görüyoruz. Diyorsun ki 3 tane yap.
Yani bildiğin orada bir matematik var. Mana yok yani. Matematik var.
Yok yok, geçmiyor. Yani samimi olmayan hiçbir şey karşı tarafa geçmez yani.
Geçmiyor abi. Geçmiyor.
Evet.
Geçmez. Sende samimiyet yok. İnanmışlık yok.
O üç tane çocuğunu alacağım. Ben bu noktalara getireceğim. Onlardan şu verimi alacağım. Onlar da toplumu şuraya götürecek.
Filistin'de kadın diyor ki bunca diyor hani şeye rağmen diyor bir sürü çocuk yapmaya devam ediyorsunuz diyor.
Evet.
Kadın diyor ki yani savaşacak.
Evet.
Bizim burada bir amacımız var. Bunu yapabilmesi için çocuk lazım. Bak şeye bakmadı kadın. Ben bunu nasıl doyuracağım bilmem neye bak.
Doğru.
Ama ihtiyaç var.
Bakmadı.
Geçmiş karşıya. Samimiyet geçmiş. O zaman yapıyor. Ama ben şimdi niye yapayım ki abi? Her gün şeyin korkusu. Çocuğum hangi Kemalizm propagandasının şeyinde kaldı?
Maruz kal.
Bir gün gelecek bana diyecek ki mesela Allah muhafaza. Ya Mustafa Kemal aslında iyiydi.
Evet, ya evet.
Belki de demeyecek babam kızar diye içinden içinden bir sevgi muhabbet biriktirecek.
Evet. O daha kötü.
Çok daha kötü. Çünkü benim tepkimi bilecek. Gücü yettiği ana gelene kadar bana bunu söylemeyecek mesela.
Evet.
Ne olacak abi böyle? Şimdi ben bu korkuyla mı yaşayayım? Üç çocuğun korkusu. Çocuğuma bugün biri uyuşturucu verdi mi? Çocuğum bugün hangi küfürleri öğrendi? Hangi Kemalist yalana maruz kaldı? Gün boyu bunları düşünüyorsun. Ya da kızım hangi dans grubunun etkisinde kalacak? Hangi dizinin etkisinde kalacak? Abi RTÜK'ün çalışmıyor. Efendim milli eğitimin çalışmıyor. Diyanet işlerin çalışmıyor. Hiçbirisi yani bizim istediğimiz gibi çalışmıyor. Ben bu devlete bir de çocuk emanet edeceğim ki yetiştir bana. Kusura bakma. O yüzden insanlar Penguen'de kendini buluyor. Sedat Peker'de kendini buluyor. Aslında aç oldukları şeylerde, samimiyette buluyor.
Aç oldukları şey.
İşini görünmesinde buluyor. İşte diyorsun Osmanlı'da en uzun dava. En uzun dava dediğimizde belki de yani çok azdır ve çok kompleks şeylerdir. En fazlası bir ay mı sürüyordu?
Bir ay.
O yüzden Sedat Peker, evet yani Sedat Peker.
Yani doğru. Şu an çünkü eylemi ve söylemi uyuşan bir adam. Doğru mu?
Aynen öyle.
Adamın eylemi ve söylemi uyuşuyor. Yani bir takım naralar atıp mavallar okuyup ondan sonra boş boş bakmıyor yani. O yüzden insanlar ona güveniyor. Yetişkin insanlar ona güveniyor, inanıyor. Öteki aşağıdakiler de kendisini işte penguenle eşleştiriyor şu an. Bakıyor bir penguen böyle hiçbir şeyin olmadığı bir yere doğru yürüyor.
<clears throat>
Yani mesela o çok böyle insan orada empati yaptığı zaman çarpıcı bir tablo orası yani.
Evet.
Şimdi orası tabii ki hani herkesin düşüncesi farklı. Ben hiçbir shorts'tan etkilenmeden konuşuyorum mesela. Yahut orada gördüğüm tablo mesela bir grup var orada bayağı 300-500 tane penguen var. Bir tanesi bir tarafa doğru tek başına yürüyor abi. Yani o yürüdüğü yerde de hiçbir şey yok. Dağlar var yani.
Dağlar var.
He. Hiçbir şey yok yani. Orada ölüme gidiyor aslında yani.
Şimdi sen bu noktadan bakıp işte inançsız, fikirsiz, davasız, mücadelesiz, iştigalsiz, meşguliyetsiz gençlere baktığım zaman kızdan ayrıldım, spor salonuna gitme motivasyon videoları izleyen nesle baktığım zaman o pengueni görüyorum abi. Yani o penguen benim şahsımda bana bir şey ifade etmiyor. Ben orada inancından soğutulmuş bir nesil görüyorum.
Evet.
O beni rahatsız ediyor. Adam yürüyecek hiçbir yeri yok. Yani hedefleyecek
Ölüme razı. Dediğin gibi telkinler, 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 öğretilmişlikler.
ezberlenmiş cümleler.
Geçmişi bilmemek, geçmişe şartlı kasti düşmanlık, o bilmem kaç bin yıllık köklerini inkar etme.
Evet.
Tamam, ne bekliyorsun ki adamdan yani?
Hiçbir şey beklemiyorum.
Sıfırdan bir şey çıkartamaz ki yani. Sıfırdan adam bir şey çıkartacak da. Evet, dediğin gibi bir şeyler oluyor. Onları aranjman yapmayı biliyorlar. Adamın yaptığı bu. Bir de işin kötüsü şu, şimdi Sedat Peker falan tabii insanlar orada bir şey buluyor. Şimdi bazıları Sedat Peker'de buluyor. İşte şimdi muhafazakar gençler gitmiş ACM'de buluyorlar. Bir de hep kişilere, kişilere değil fikirlere ve sisteme ihtiyacımız var bizim.
Fikir de yok değil mi? Hmm. Hı.
Tamam, bu adamlar tek başlarına belli bir rolde belli şeyler sergilemiş olabilir ama şunu düşünmen lazım. Bu adam yarın başka bir yüzüyle çıkabilir de. Kandırılmışsın bak, ders de almamışsın.
Hı.
Bundan önce bir sürü politikacı da seni böyle kandırmıştı. Bak sonra gücü eline geçirince tamamen değişik insanlar oldular. İnsana tek olarak bağlanamazsın. Şimdi sen Sedat Peker'i ülkenin başına getirip koysan sanki Sedat Peker aynı Sedat Peker olarak devam mı ediyor?
Oo. Hayır canım.
Mümkünatı yok. O zaman bizim sistemle ve fikirle uğraşmamız gerekiyor. Ama biz hala işte bir kurtarıcı ya da şeylerin peşindeyiz yani.
Neden peki? Çok basit bir şekilde neden diyorum sana. Neden?
İşin kolayı çünkü.
Bravo. Bu kadar.
Kolay.
Demek istediğim şey bu. Tam gelmek istediğim yer bu.
Hiçbir çaba sarf etmiyorsun. Sen çıkarmadın o adamı. Sen eğitmedin mesela. Sedat Peker'in bu güne gelmesinde senin bir payın yok.
Hiçbir katkın olmadı.
Direkt avcuna avcuna düştü. Demokraside de aynı şeyi söylüyoruz işte. Neden insanlar partilere oy veriyor? Çünkü işin kolayı. Ben oyumu vereyim 5 dakika.
İşin kolayı.
Devletin yönetiminde ben 5 dakikamı vereyim. Adam da beni doğru dürüst yönetsin. İşin kolayı, emek yok, kafa yorma yok, dert edinme yok. Bu para konusunda da aynı ki. İnsan niye kumar oynuyor? Kolay para. Tam bağımlılık kısmını geçiyorum.
Kolay para.
İşin bağımlılığı da var da.
Evet.
Kolay para, emeksiz para. İnsanlar birbirini o yüzden kazıklıyor, kandırıyor. Çünkü herkes bir an önce bir yere gelmesi lazım. Bak, siz ticaret konuştuğunuz zamanlarda adam diyor ki burada para var mı? Soru işte mesela. Aslında emek veren için ne kadar daraltıcı ve sindirici bir soru yani. Bu işte para var mı? Var mesela, ne yapacak? İlk sorusu o adam. İşe başlasa direkt zorluğun içine düşecek. Diğer türlü Bir serap var, bir hülya içerisinde gidiyorsun. Çok hissetmiyorsun yani orada sana verdiği acılar, sana olan kötü tesiri hissetmediğin için genelde öyle şeyler en sonda hissediliyor artık. Yani battığında. Kumar oynarken gayet de adrenalin yüksek. O dopamin ve adrenalin ayakta tutuyor. O an düşünemiyorsun. Emek yok. Yani zor yani.
Enerji sarf etmeyeyim, emek sarf etmeyeyim.
Emek, enerji, emek sarf etmek zor iş.